Merhabalar. Bugün Eylül ayı enflasyon oranı açıklandı. Onun için enflasyon oranını değerlendireceğimiz bir yayın yapıyoruz bugün. Arkadaşlar, her ayın üçünde Türk, Türkiye İstatistik Kurumu, yani kısa adı TÜİK tarafından bir önceki ayın enflasyon oranı hesaplanıp hem aylık hem de yıllık olarak bu enflasyon oranları açıklanıyor. Enflasyon oranları ise memur maaşlarından asgari ücretin belirlenmesine ve piyasadaki daha birçok işlemin belirlenmesine ya da kararın alınmasına etki eden bir unsur. Bunun için enflasyon oranları yıldan yıla gitgide daha da önemli hale geliyor. Özellikle yüksek enflasyonun seyrettiği ülkemizde enflasyon oranı birçok durumu doğrudan etkiliyor. Yani özellikle çalışanlar kesimini eğer doğru hesaplanmazsa doğrudan alım gücünü düşürmesi ne neden oluyor? Yani çalışanlardan, ücretli çalışanlardan sermayedarlara doğru bir gelir transferi ne neden oluyor? Geçtiğimiz iki üç yılda bunu net bir şekilde yaşayıp görmüştük. Bundan sonraki dönemde de bunun yaşanmaması, çalışanların alım gücünün korunup biraz da geliştirilebilmesi için bu oranların hem doğru bir şekilde açıklanması gerekiyor, hem de bu oranlar üzerinden kararların doğru ve sağlıklı bir şekilde verilmesi gerekiyor. Şimdi Aralık, şey, Eylül ayı enflasyon oranlarına gelecek olursak, Eylül ayı enflasyon oranı yüzde dört virgül yetmiş beş olarak açıklandı. İTO tarafından, yani İstanbul Ticaret Odası tarafından açıklanan İstanbul'un enflasyonu yüzde beş virgül kırk altı, ENAG Grup tarafından açıklanan enflasyon oranı ise yüzde altı buçuğa yakın bir oran. Yani baktığımız zaman TÜİK'le ENAG arasında, İTO sadece İstanbul enflasyonunu açıkladığı için e, TÜİK ile ENAG arasındaki e, yaklaşık yüzde elliye yakınlık bir fark yine piyasa gerçeklerinden biraz uzaklaşılıyor mu sorusunu getiriyor insana. TÜİK bundan önceki geçtiğimiz iki ayda piyasa gerçeklerine uygun enflasyon oranı açıklamıştı. Bu ayda da yine bir geri çekilme var gibi bir his uyandırıyor oranlara baktığımız zaman. Çünkü ENAG Grup'la aralarında normalde geçtiğimiz iki ayda bu kadar fark yoktu. Önceki aylarda iki kata yakın fark vardı ki gerçeği yansıtmıyordu enflasyon oranları. Yine o iki ay öncesi duruma dönme gibi bir durum olabilir. Şimdiden uyarıyoruz. Bundan önceki iki üç yılda bu denendi ve hiçbir işe yaramadığını, bunun sadece ücretli çalışanların gelirini düşürdüğü ya da alım gücünü düşürmesinden başka bir işe yaramadığını, ülke ekonomisine hiçbir katkı sağlamadığını, hatta zarar verdiğini, bunu hep birlikte görmüştük. Bunu tekrar denemenin bir anlamı yok. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde altmış yedi nokta iki olarak açıklamıştı. Bu oranı tutturmaya çalışmak için e, TÜİK e, bir çabaya girmemeli. TÜİK piyasa ne diyorsa onu açıklamalı. Piyasadaki fiyatlar ne kadar yükselmişse o oranın açıklanması gerektiğini biz buradan tekrar ifade edelim. yüzde dört virgül yetmiş beş olan Eylül ayı enflasyonu Memur maaşlarına etkisi ne olacak? Bu geçtiğimiz üç aylık enflasyon oranları yüzde yirmi beşin üzerine çıktı. Enflasyon farkı da şu an itibariyle yüzde on sekiz virgül sıfır dört olarak görülüyor. Önümüzde üç ay var. Bu üç aylık dönemde enflasyon oranı ne çıkacağını şu an için tahmin edemeyiz ama eğer Merkez Bankası'nın yıllık enflasyon beklentisinin üç aşağı beş yukarısı gibi bir oran totalde çıkarsa memur maaşlarına daha önceki yayınlarda da ifade etmiştik. yüzde elli iki ile yüzde elli beş, hatta yüzde elli ile yüzde elli beş arasında memurlara maaş artışı, yani bu hem enflasyon farkı hem de yedinci dönem toplu sözleşmede imza altına alınan yüzde on beşlik maaş artışının toplamı yüzde elli ile elli beş arasında gerçekleşeceğini hesaplamaların bu yönde olduğunu daha önceki yayınlarda ifade etmiştik. Şimdi de benzerini söyleyebiliriz. Tabii ki önümüzdeki üç aylık enflasyon oranı bunun ne tutarda olacağını ya da ne oranda olacağını bize gösterecektir. Biz buradan tekrar ifade edelim. Piyasanın gerçeklerine uygun, piyasanın e, piyasadaki fiyatların artışlarının enflasyon oranına yansıdığı bir enflasyon oranının açıklanması hem ülkemizin e, daha da ileriye gidebilmesi, verileri çünkü sadece biz değil özel sektörde kullanıyor, şirketler de kullanıyor, yurt dışından yatırımcı olarak gelecek kişiler de ya da kurumlar da kullanıyor. Bunun için bu oranların sağlıklı bir şekilde olması ülkemizin tüm bileşenlerine katkı sağlayacaktır. Ülkenin gelişmesine katkı sağlayacaktır. Onun üzerinden enflasyonu kontrol altına alma, özellikle tek haneli enflasyona indirme politikaları da onun üzerine hesaplamaları yapılarak o politikalara geçiş yapılacaktır. Bu nedenle biz önümüzdeki üç aylık sürecin piyasa gerçeklerine uygun şekilde hareket edilerek hem çalışanların hem de özel sektörde iş yapan insanların sağlıklı karar verebilme, üç ay sonrasını altı ay sonrasını öngörebilme fırsatı verilmesi gerektiğini ifade ediyor. Memur maaşları ile ilgili, memurun alım gücü ile ilgili şu an bu yüzde on sekiz virgül sıfır dörtlük oranın bir diğer taraftan baktığımız zaman da memurun önümüzdeki üç aylık sürede yüzde on sekiz virgül sıfır dörtlük daha az maaş alması anlamına geliyor. Yani üç ay boyunca geçtiğimiz ayda yüzde on iki kayıp maaş almıştık. Yani enflasyon eritmişti yüzde on iki maaşlarımızı. Şu anda da yüzde on sekiz virgül sıfır dört oldu. Bu oran gitgide artacak ve Ocak ayına kadar biz aslında alım gücü düşerek devam etmiş olacağız. Bu nedenle bu enflasyon oranlarında aylık olarak maaşlara yansıtılması gerektiğini tekrar ifade edelim. Bir sonraki yayında yine tekrar görüşmek üzere. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.